Evet kanal izleyicileri, bugün birlikte ıspanaklı makarna yapacağız. Bunun için malzemelerimiz basit. Gördüğünüz gibi ıspanağımız, iki tane yumurtamız, tuzumuz ve unumuz yeterli bunun için. Öncelikle ıspanakları güzel bir şekilde yıkıyoruz ve temizliyoruz. Daha sonra da şekilde gördüğümüz gibi ıspanakları ince ince doğruyoruz. Doğradığımız ıspanakları bir tencereye koyuyoruz ve doğramaya devam ediyoruz. Büyüklük size kalmış. Çok küçük de doğrayabilirsiniz, çok büyük de doğrayabilirsiniz. Sonuçta haşlayacağız bunları. Bakın gördüğünüz gibi ıspanaklarımız taze ve güzel. Doğradığımız bütün ıspanakları tencerede topladıktan sonra ıspanaklarımızın yüzeyini kaplayacak kadar su ile dolduruyoruz. Daha sonra ise ocağın üstüne koyuyoruz ve haşlanmasını bekliyoruz. Bakın bu şekilde olacak kıvamı. Elinize şöyle alıp kontrol edebilirsiniz. Ve bu kıvama geldikten sonra ıspanağımızı süzüyoruz. Ispanağımızı süzdükten sonra birkaç dakika soğuması için ve tam suyunu atması için bekleyelim ve bir kaba aktaralım. Aktardığımız ıspanakları şekilde gördüğümüz gibi blenderdan geçireceğiz ve cıvık bir kıvam elde edeceğiz. Derin kap olursa daha rahat edersiniz. Derin kapta blenderdan geçirmek daha rahattır. Etrafa sıçramaz. Kap tercihi tamamen size kalmış. Bakın buradan gayet güzel bir şekilde blenderdan geçirdiğimiz gözüküyor. Harcımız gayet güzel ve kıvamda oldu. Daha sonra bir kaba alıyoruz. Ispanağımızı püre haline getirdikten sonra üç kaşık ıspanak alıyoruz. Atıyoruz buraya. iki, üç kaşık. Ispanağın miktarı sayısı kadar üç bardak un atacağız. bir, iki ve üç. Un eksik gelirse buradan ara ara takviye edeceksiniz. Aynı zamanda iki yumurta kıracağız. Eğer bunu sade yapsaydık seksen gram una bir yumurta yetiyordu. Burada ıspanağın ıslaklığı da olduğu için iki yumurta yeterli. Yeteri kadar tuz ve hamurumuzu karıştıralım. Önce kaba bir karıştırma yapacağız. Sonra artık tezgaha alacağım. Çok katı bir hamur olacak bu. Ele yapışmayan, oyun hamuruna benzer bir hamur olacak. Elinizde rahat rahat oynayacaksınız da sert bir hamur olacak. Kıvamını göstereceğim biraz sonra. Önce kaşıkla karıştırıyorum ben. Elime aşırı derecede ıslaklık, hamur bulaşmasın.
Hamurumuz yavaş yavaş kıvama gelmeye başlıyor. Şu şekilde bastıra bastıra unları güzelce yediriyoruz sebzemize. Renkli bir makarna bu, ıspanaklı makarna ve ıspanağı da yiyorsunuz aynı zamanda, aynı anda ıspanak da fazla olmuyor. Çocuklar için, ıspanak yemeyen çocuklar için harika bir tarif. Hem makarna hem ıspanak yemiş oluyorsunuz. Görüntüsü zaten beni ye diyor. Evet, hamurumuz kıvama geldi ama daha çok ıslak. Şimdi bunu tezgaha alacağız. Biraz buna oynayacağız. Oyun hamuru gibi oynayacağız. Biraz un atalım. Islaklık kalmayacak. Mümkün mertebe ıslaklığı alacaksınız. Bakın hala ıslaklığımız var. Şöyle yaptığınızda elinize böyle gelmemesi lazım. Elinizde kalmaması lazım. Buralar hala elimize tutuyor. Biraz daha atalım. Bu şekilde unu yedireceğiz. Sert bir kıvam olunca da bırakacağız. Tabi taş gibi de yapmayacaksınız. Ben göstereceğim size kıvamın nasıl olduğunu. Bakın. Harika bir görüntü oldu. Biraz daha yoğuralım, az bir şey daha. Dışarıda değil, soğukta kendini toplasın. Bunun farklı sebzeli tariflerini de yapacağız. Bakın mis gibi hamurum oldu. Ne yapışıyor ne de çok yumuşak. Tam kıvamında oldu şu anda. Evet, kıvam bu şekilde. En az dört kişilik bir aileye, dört kişiye çok rahat yetiyor. Doya doya makarna yiyorsunuz. Bunun bir de güzel bir sos yaptığınız zaman harika bir tadı oluyor. Ve sağlıklı, kendiniz yaptığınız bir makarna olmuş oluyor. Evet, bunu şimdi en az yarım saat dinlendiriyoruz. Farklı makarna tariflerimiz de olacak bu ıspanaklı. Daha sonra farklı renklerde makarna tarifleri de yapacağız birlikte. Dinlenmesi için en az yarım saat buzdolabında tutalım, soğukta tutalım. Üstüne bir streç film kapatarak dinlendirelim. Evet, buzdolabında dinlendikten sonra alıyoruz. Yaklaşık bir saat dinlendirdik biz bunu en az. Tezgahımızı unlayacağız çünkü una ihtiyacımız olacak biraz.
Şöyle yumurta büyüklüğünde parçalar keseceğiz. Bakın bu şekilde yeterli. Daha büyükleri makineden geçirirken, makinamızı göstereceğim şimdi, sıkıntı oluşturur size. Evet. Tezgahımızın her daim unlu olmasına fayda var. Makarna makinamız var bu şekilde. Ee, bunun burasından geçireceğiz ve buradan çıkacak e, ince hamurlar incelteceğiz. Şurada ayar yerleri var. Bakın. Bakın yediden başlıyor. bire kadar geliyor. Ve kendinize göre kalınlığı, inceliği ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu tezgaha tutturuyoruz. Unumuzu buraya koyuyoruz. Şuralarda hafif unlu olsun. Buraların unlu olması lazım. Bakın bunu şöyle şu şekilde yaparsanız daha pratik olur. Çünkü buradan geçirirken bakın uzun olması önemli. Bakın şu anda bu altı veya yedide. Bunu unluyorum çift taraflı ve şuraya koyuyorum. Beklesin burada bu. Hepsini aynı, aynı şekilde yaparsak zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Evet, tekrar unluyoruz. Şu anda bu altı numarada veya yedi numarada diyorum. Bakıyorum altı numarada. Bunu da bunun üstüne koyuyoruz. Ve yanına koyalım şöyle, problem değil. Şu şekilde. Bir anda ince yaparsanız hamur parçalanır. Buna dikkat edin. Bir de hamur sade olmadığı için, ıspanak da olduğu için daha daha rahat parçalanır. Şu şekilde unladım. Buraya koyuyorum yine. Bunu bu şekilde bunların hepsini bitireceğiz. Bakın buraya yufkalarımızı koyduk. Hamurlarımızı, makarna hamurlarımızı bu şekilde koyduk. Üstlerini hafif hafif unladık. Bakın değişik şekillerde olabilir bunlar. Problem değil. Asıl şimdi çok önemli. altı numarada yaptık. Hala çok kalın. Şimdi numaramızı ben üçe düşürüyorum. Siz daha da aşağı düşürebilirsiniz. Hiç problem değil. Çok daha ince olacağı için yapıyorum. Bakın şu hamur bile çok uzun. Çok uzun normalde. Baktığımız zaman bir, bir buçuk karış neredeyse. Benim karışımda bir buçuk karış. Yaklaşık otuz santimetre, yirmi beş santimetre civarında bu. Bunu kısaltalım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Problem değil ama bakın ben şimdi bunu inceltince ne kadar uzayacağını göreceksiniz. Hızlı hızlı çekmeyeceksiniz. Bakın yine on beş santim uzunluğunda, yirmi beş santim uzunluğunda bir makarna oldu ve çok ince oldu bu sefer. Bunu yine hafiften unlayarak tezgahımızın bir kenarına bırakıyoruz. Çünkü bunları da alalım buradan. Biraz sonra parçalayacağız. Demek ki kestiğim küçük parçayı da alıyorum. Şu an üç numarada yapıyorum. Makineniz varsa deneyerek bunu yapabilirsiniz. Bakın yine yirmi santim uzunluğunda neredeyse. Yiyeceğiniz makarnanın uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Bakın bunu da uzun yapacağım. Ne kadar uzayacağını göreceksiniz.
Bakın upuzun oldu. Şu anda yaklaşık elli santimetreye yaklaştı. O yüzden bu bana yine uzun. Ben bunu kısaltıyorum. Şöyle koyuyorum üstüne. Bu şekilde ince ince yapıp tekrar devam edeceğiz. Evet, hamurlarımız oldu. Şimdi artık bunları alacağız ve makinamızın şu bölmelerinde bakın göstereyim. Eğer burada yapacaksam bunu buraya takacağım. Bu şekilde. Daha ince yapmak istiyorsam, spagetti yapmak istiyorsam da buraya takacağım bunu. Evet, biz erişte tarzında, erişte şeklinde yapacağımız için buraya koyacağız. Şimdi orayı yapalım. Biraz önce buradan vermiştik. Şimdi bu sefer parçalayacağımız yerden vereceğiz. Bakın buradan vereceğiz. Ve bu kendi kendine parçalanmış olacak. Ve çeviriyorum makarnamı. Bakın şimdi bu şekilde makarnamız oluştu. Bunu da yine bunun üstüne koyuyoruz. Ve unluysa problem yok ama ara ara da un atalım ki birbirine yapışmasınlar şu şekilde. Evet. Devam ediyoruz bu şekilde onları bitirene kadar. Tekrar koyuyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar koyuyorum. Unların burada kuru olmasının sebebi bu işte. Unlamamızın sebebi bu. Unlar, hamurlar kuru olduğu için çok rahat parçalanıyor. Bakın çok rahat kesiliyor. Diğer türlü birbirine yapışırdı. Bakın burada yine. Burada una buladık. Ve bunu tabağımızın içine atıyoruz bu şekilde. Bakın kurumaması için, yapışmaması için böyle unlu kalması lazım. Çok önemli ama çok da un atmamanız lazım. Çünkü bu sefer de un tadı kalır. Evet, makarnamızı tamamen bakın yaptık. Çok fazla bir şekilde çıktı. Biz şimdi bu harika makarnayı güzel bir mantarlı, domatesli, biber soslu mükemmel bir yemeğe dönüştüreceğiz. Biz şimdi bu makarnamızı önceden içerisine tuz atarak kaynattığımız suyumuzun içerisine yavaş yavaş atarak yemeğimize başlayalım. Bunları bunu alıp şu şekilde bakın yavaş yavaş atacaksınız. Bıraka bıraka atacaksınız. İster yarım yarım yapın. Yani yarısını yapıp daha sonra devam edersiniz. Ama ben tamamını atacağım. Şu şekilde. Tek seferde yapacağım ben. İki parça halinde de yapabilirsiniz bunu. Atar atmaz o şekilde bırakmayın. Şu şekilde karıştırın. Ve yine hamur olmasınlar. Kolay kolay hamur olmuyor zaten. El açması olduğu için. Yumurtalı olduğu için.
Bakın görüntümüze, mis gibi yemyeşil ıspanaklı makarnamız, erişte makarnamız hazırlanıyor. Ağız tadınıza göre, damak zevkinize göre sert veya yumuşak, pişmiş veya az pişmiş yapabilirsiniz. Tahmini üç beş dakika yeterli. Ispanağın tadı makarnada fazla belli olmuyor. Bu yüzden ıspanak yemeyen, ıspanak yediremediğiniz çocuklar için bu harika bir yemek. Ispanağı doğrudan hamurun içine koyduk ve aslında ıspanağın kendisini yemiş oluyor çocuklar ama çok seviyorlar. Evet, makarnamız oldu. Şimdi süzeceğiz. Bakın şu anda mis gibi ve yapışmayan ve çok güzel makarnamız oldu. Şimdi sosunu hazırlayacağız ve servise geçeceğiz. Buna uygun, kendinize uygun sos yapacaksınız. Basit, sade, lezzetli bir sos yeterli. Bu sos malzemesini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, damak zevkiniz neye uygunsa. Domatesimizi de atalım. Yine sosumuz için biraz tuz. Sadece tereyağı ile de yapabilirsiniz. Bakın makarnamız bittikten sonra sadece tereyağı ile de yapabilirsiniz. Çok güzel bir tadı olur. Renk cümbüşü istiyorsanız, kırmızı, yeşil, beyaz olsun istiyorsanız bu şekilde bir sos yapabilirsiniz. Sarımsaklarımızı atalım. Ve artık sos işlemini baharatlandırabilirsiniz. Sosun kıvamını da kendinize göre pişirdikten sonra artık makarnamızın üstüne dökebiliriz veya makarnamızı bunun içine dökebiliriz. Evet, makarnamızı biz bunun içine koyalım. Yarısını bu şekilde yapacağız biz. Yarısını tereyağlı yapacağız. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamını bile buna kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde sebzeleri fazla aşırı pişirmedim ben. Evet. Ispanaklı, mantarlı, domatesli, biberli makarnamız emrinize amade. Evet, şu anda makarnamız. Bakın servis tabağımıza aldık ve biraz sonra afiyetle yiyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha sonraki makarna videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.